Mutlu Prens. Yazan Oscar Wilde, seslendiren Mehmet Emre Yenen. Kentin yukarısında yüksek bir sütunun üstünde Mutlu Prens'in yontusu duruyordu. Baştan başa ince saf bir altın tabakasıyla kaplıydı. Gözleri iki parlak gök yakuttu. Kılıcının kabzasında da kocaman bir al yakut duruyordu. Yontuyu pek beğeniyorlardı. Sanatçı zevkleri olduğu ününü kazanmak isteyen bir belediye meclisi üyesi, sanki hava fırıldağı öylesine güzel diye düşüncesini belirtti. Ama kendisinin pek pratik olmadığını sanırlar korkusuyla hemen ekledi. Ancak o kadar da yararlı değil. Dikkatli bir anne, ay için tutturup ağlayan oğluna, "Mutlu Prens kadar olamıyor musun? O hiçbir şey için ağlamayı aklına bile getirmez" dedi. Umutsuz bir adam bu çok güzel yontuya bakarak, hele dünyada tümüyle mutlu biri varmış diye söylendi. Hayır kurumunun çocukları parmak kızıp kırmızı pelerinleri tertemiz beyaz önlükleriyle kiliseden çıkarlarken tıpkı melek gibi dediler. Matematik öğretmeni nereden biliyorsunuz diye sordu. Hiç melek görmediniz ki. Çocuklar, aa düşlerimizde var ama dediler. Matematik öğretmeni de kaşlarını çatıp pek ciddi bir tavır takındı. Çünkü çocukların düşlerle uğraşmasını doğru bulmazdı. Bir gece küçük bir kırlangıç kente doğru çıka geldi. Arkadaşları bir buçuk ay önce Mısır'a gitmişler ama bu geri kalmıştı. Çünkü en güzel saza gönül vermişti. Ona ta ilk yazın başında iri sarı bir kelebeğin peşi sıra ırmaktan aşağı doğru uçarken rastlamış, sazın ince ve kırılgan beline öyle vurulmuştu ki konuşmak için önünde durmuştu. Sözünü döndürüp dolaştırmaktan hoşlanmayan kırlangıç, "Sizi seveyim mi?" dedi. Saz da yerlere dek eğildi. Bunun üzerine kırlangıç kanatlarını suya değdire değdire gümüş halkalar çizerek onun çevresinde döndü döndü. Bu onun yanıp yakılmasıydı ve bütün yaz sürdü. Öteki kırlangıçlar gülünç bir ilgi. Parası yok, sonra soyu sopu da kum gibi diye cıvıldadılar. Doğrusu ırmak da sazlarla dopdoluydu. Sonra güz gelince hepsi uçup gitti. Onlar gittikten sonra kırlangıç pek yalnız kaldı ve sevgilisinden bıkmaya başladı. Hiç konuşmuyor dedi. Sanırım hoppalığı da var. Çünkü hep rüzgarla cilveleşiyor. Rüzgarın her esişinde saz kesin en zarif iltifatlarını yağdırırdı.
Evine böyle bağlı olmasını kabul ederim diye sürdürdü konuşmasını. Ama ben gezmeye bayılırım. Dolayısıyla karım da gezmeden hoşlanmalı. Sonunda ona benimle geliyor musun diye sordu. Saz başını kaldırdı, evine pek bağlıydı. Kırlangıç, sen beni oyaladın, ben piramitlere gidiyorum, hoşça kal diye haykırıp uçtu. Bütün gün uçtu, geceleyin kente vardı. Acaba nereye insem? Umarım kent benim için hazırlıkta bulunmuştur dedi. Sonra yüksek sütundaki yontuyu gördü. Burada kalırım. Bol havalı, çok güzel bir yer diye Mutlu Prens'in tam ayaklarının arasına kondu. Çevresine bakınıp uyumaya hazırlanırken kendi kendisine yavaşça yatak odam altından dedi. Ama tam başını kanadının altına koyarken üstüne iri bir su damlası düştü. Ne tuhaf şey! Gökte bir tek bulut yok. Yıldızlar parıl parıl parlıyor da gene yağmur yağıyor. Avrupa'nın kuzeyinde iklim doğrusu pek kötüymüş diye haykırdı. Saz yağmurdan hoşlanırdı. Ama bu onun bencilliğinden başka bir şey değildi. Derken bir damla daha düştü. Yağmurdan koruyamayacak olduktan sonra yontunun ne gereği var? İyi bir baca külahı bulmalı diye uçmaya davrandı. Ama daha kanatlarını açmadan üçüncü bir damla düştü. Başını kaldırıp bakınca ne görsün? Mutlu Prens'in gözleri yaş içindeydi. Altın yanaklarından da gözyaşları akıp duruyordu. Yüzü ay ışığında o kadar güzeldi ki küçük kırlangıçın yüreği sızladı. Kimsiniz dedi. Ben Mutlu Prens'im. Kırlangıç, öyleyse niye ağlıyorsunuz diye sordu. Beni sırılsıklam ettiniz. Yontu, ben sağken daha yüreğim insan yüreğiyken gözyaşı nedir bilmezdim. Çünkü kapısından üzüntünün giremediği Sanssouci Sarayı'nda otururdum. Gündüzün bahçede arkadaşlarımla oynar, akşamları da büyük salonda dansın başına geçerdim. Bahçenin çevresini saran pek yüksek bir duvar vardı. Ama onun gerisinde ne olduğunu sormayı aklıma bile getirmezdim. Çevremde her şey o kadar güzeldi ki. Buyruğumdakiler bana mutlu prens derlerdi. Doğrusu mutluydum da. Eğlence mutluluksa. İşte böyle yaşadım, böyle öldüm. Artık ölüyüm diye beni buraya, böyle yükseğe diktiler. Şimdi beldemin bütün çirkinliğini, olanca düşkünlüğünü görüyorum. Yüreğim kurşun olduğu halde elimden ağlamaktan başka bir şey gelmiyor.
Kırlangıç kendi kendine, ne som altından değil mi dedi. Kişisel düşüncelerini açıkça söyleyemeyecek kadar nazikti. Yontu alçak uyumlu bir sesle, uzakta dedi. Küçük bir sokakta yıkık dökük bir ev var. Pencerelerinden biri açık. İçinde de masa başında oturmuş bir kadın görüyorum. Yüzü zayıf ve yıpranmış. Dikiş iğnesini dürtüklemekten delik deşik kızarmış sert elleri var. Çünkü bu kadın terzi. Kraliçenin saraydaki söyleşi arkadaşlarından en güzeli için saray balosunda giyilmek üzere canfes bir giysi üstüne çarkıfelek çiçekleri işliyor. Odanın köşesinde bir yatakta küçük oğlu hasta yatıyor. Ateşi var. Portakal istiyor. Annesinde ise ırmak suyundan başka verecek bir şey yok. Çocuk da ağlıyor. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç. Kılıcımın kabzasındaki yakutu çıkarıp ona götürmez misin? Ayaklarım bu altlığa perçinli de kıpırdayamıyorum. Kırlangıç, beni Mısır'da bekliyorlar dedi. Arkadaşlarım Nil'de aşağı yukarı uçuşup iri nilüferlerle konuşuyor. Yüce Firavun'un türbesinde neredeyse uykuya dalarlar. Boyalı tabutu içinde kendi de oradadır. Baharatla bezenmiş sapsarı kefenle sarılmıştır. Boynunda uçuk yeşil yeşimden bir zincir var. Elleri de solgun yapraklara benzer. Prens, kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç dedi. Bir gecelik yanımda kalıp yardımcım olmaz mısın? Çocuk öylesine susamış, annesi de öyle bitkin ki. Kırlangıç yanıtladı. Oğlan çocuklarını da hiç sevmem. Geçen yaz ırmakta kaldığım sıralarda bana hep taş atan iki terbiyesiz çocuk vardı. Değirmencinin çocukları. Doğallıkla taşları bana hiç değdiremezlerdi. Biz kırlangıçlar hızlı uçtuğumuzdan bizi taşla vurmak kolay değildir. Sonra ben çevikliğiyle ünlü bir ailenin çocuğuyum. Ama ne de olsa bu saygısızlık belirtisidir. Ama Mutlu Prens'in öyle üzgün bir görünüşü vardı ki kırlangıç ona acıdı. Burası çok soğuk dedi. Ancak gene yanınızda bir gece kalır, işinizi görürüm. Prens, sağ ol küçük kırlangıç dedi. Kırlangıç da prensin kılıncındaki kocaman yakutu gagasıyla aldı ve kentin çatıları üzerinden karanlığa daldı. Beyaz mermer meleklerin oyulu olduğu kilise kulesinin yanından geçti. Sarayın önünden süzülürken dans sesleri duydu. Güzel bir kız sevgilisiyle balkona çıktı. Erkek kıza şu yıldızlara şaşıyorum, şu aşkın gücüne şaşıyorum dedi. Kız kraliçenin balosuna dek bari giysim yetişseydi diye yanıt verdi. Üstüne çarkıfelek çiçekleri işletiyorum ama terziler öyle tembel ki.
Irmağın üzerinden geçip gemilerin serenlerine asılı fenerleri gördü. Yahudi mahallesinin üzerinden aşarken Yahudilerin pazarlık ede ede bakır terazilerle altın tarttıklarını gördü. Sonunda yıkık dökük eve varıp içeri baktı. Çocuk yatağında ateş içinde çırpınıyor, annesi de uyukluyordu. Kadıncağız pek yorgundu. Bir sıçrayışta içeri girip kocaman yakutu masanın üstüne, kadının yüksüğünün yanına bıraktı. Sonra kanatlarıyla çocuğun alnını yelpazeleye yelpazeleye yatağın çevresinde hafif hafif uçtu. Çocuk nasıl da serinledim, sanırım iyileşiyorum diye tatlı bir uykuya daldı. Sonra kırlangıç prensin yanına dönüp yaptıklarını anlattı. Ne tuhaf dedi. Hava pek soğuk olduğu halde vücudum sanki çok sıcak. Prens, çünkü iyilik ettin dedi. Küçük kırlangıç da düşünceye varıp sonra da uykuya daldı. Düşünmek her zaman uykusunu getirirdi. Gün ağarırken ırmağa inip yıkandı. Kuş bilim profesörü köprüden geçerken ne görülmemiş şey, kış mevsiminde bir kırlangıç deyip o kentin gazetesine upuzun bir mektup yazdı. Herkes ondan söz etti. Yazı anlayamadıkları birçok sözcükle dopdoluydu. Kırlangıç bu gece Mısır'a gidiyorum dedi. Bu düşünceyle içi içine sığmıyordu. Bütün genel anıtları ziyaret edip kilise kulesinin tepesinde uzun uzun oturdu. Nereye gitse serçeler cıvıldaya cıvıldaya birbirlerine ne kibar bir yabancı dediler. Kırlangıç da pek eğlendi. Ay doğunca Mutlu Prens'in yanına döndü. Mısır'da görülecek işiniz var mı? Hemen yola çıkıyorum diye seslendi. Prens, kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç dedi. Bir gececik daha kalmaz mısın? Kırlangıç, beni Mısır'da bekliyorlar diye yanıt verdi. Yarın arkadaşlarım ikinci çağlayana kadar uçacaklar. Orada hasır otlarının arasında bir su aygırı yatar. Koca granit bir taht üstünde Tanrı Memnon oturur. Bütün gece yıldızlara bakar, sabah yıldızı belirince bir sevinç çığlığı atar, sonra da susar. Öğleyin sarı sarı aslanlar su içmeye ırmak kıyısına gelirler. Yemyeşil zebercetler gibi gözleri vardır. Gürlemeleri çağlayanın gürlemelerini bastırır. Prens, kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç dedi. Uzakta, kentin ta öbür başında çatı arasında bir genç görüyorum. Üzeri kağıtlarla örtülü bir masaya abanmış, yanında bardak içinde bir demet solgun menekşe var. Saçları kestane renginde kıvırcık, dudakları lal gibi kırmızı, İri, hülyalı gözleri var. Tiyatronun yönetmeni için bir oyun bitirmeye uğraşıyor. Ocakta ateşi yok. Açlıktan da gücü kesilmiş.
Tertemiz yürekli kırlangıç, bir gece daha beklerim. Bir yakut da ona mı götüreyim dedi. Prens, ne yazık ki artık yakutum yok. Varım yoğum gözlerim. Gözlerim bin yıl önce Hindistan'dan getirilmiş bulunmaz gök yakuttandır. Birini çıkarıp ona götür. Kuyumcuya satıp yiyecek bir şeyle ocakta yakacak odun alır ve oyununu bitirir. Kırlangıç, prensciğim bunu yapamam diye ağlamaya başladı. Prens, kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç, nasıl buyuruyorsam öyle yap dedi. Kırlangıç, prensin gözünü alıp öğrencinin tavan arasına doğru uçtu. Damda bir delik olduğu için içeri girmesi pek kolaydı. Oradan içeri dalıp odaya girdi. Genç elleriyle yüzünü kapamıştı. Kuşun kanat çırpmalarını duymadı. Başını kaldırınca güzel gök yakutu solgun menekşelerin üzerinde buldu. Genç, artık beğenilmeye başladım diye haykırdı. Beni çok beğenen birindendir bu. Şimdi oyunumu bitirebilirim. Artık pek mutluydu. Kırlangıç ertesi gün limana indi. Büyük bir geminin sereni üstünde oturup gemicilerin koca koca sandıkları iplerle ambarlardan çıkarmalarını seyretti. Her sandık çıktıkça "Yıssa mola, yıssa mola" diye haykırıyorlardı. Kırlangıç "Mısır'a gidiyorum" diye bağırdı. Ama kimse aldırmadı. O da ay doğunca Mutlu Prens'in yanına döndü. Sizinle esenleşmeye geldim diye seslendi. Prens, kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç, bir gececik daha kalmaz mısın dedi. Kırlangıç, kış geldi, kavurucu kar da neredeyse gelir. Mısır'da yemyeşil hurma ağaçlarının üzerinde güneş sıcaktır. Timsahlar da çamurlar da yan yana gelip tembel tembel bakınırlar. Arkadaşlarım şimdi Baalbek tapınağında yuva yapıyorlar. Pembeli beyazlı kumrular onları seyrede seyrede birbirlerine karşı dem çekiyorlar. Prensciğim, sevgili prens, sizden ayrılmalıyım ama sizi hiç unutmayacağım. Önümüzdeki ilk yaza verdiklerinizin yerine iki güzel mücevher getiririm. Al yakut, al güllerden daha kırmızı. Gök yakut da engin deniz gibi mavi olacak. Mutlu Prens, aşağıdaki alanda dedi, küçük bir kibritçi kız var. Kibritlerini su yoluna düşürdü. Hepsi bozuldu. Eve para götürmezse babası dövecek. Kızcağız ağlıyor. Ne ayakkabısı var ne çorabı. Başcağızı da açık. Öbür gözümü çıkar, ona ver de babası dövmesin.
Kırlangıç, yanınızda bir gece daha kalırım dedi. Ama gözünüzü çıkaramam. Sonra büsbütün kör olursunuz. Prens, kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç, buyruğumu yap dedi. Kırlangıç, prensin öbür gözünü de alıp aşağı doğru fırladı. Kibritçi kızın yanından süzülüp mücevheri avucunun içine bırakıcı, bırakıverdi. Kız, ah ne güzel cam parçası diye gülerek koşa koşa eve gitti. Sonra küçük kırlangıç prensin yanına döndü. Şimdi kör oldunuz dedi. Artık ben hep yanınızda kalacağım. Prens, hayır küçük kırlangıç dedi. Sen Mısır'a gitmelisin. Kırlangıç, hep yanınızda kalacağım diye prensin ayağının dibinde uykuya daldı. Ertesi gün hep prensin omzunda oturup ona yabancı ülkelerde gördüklerini anlattı. Nil'in kıyılarında sıra sıra dizilip kırmızı balıkları avlayan kızıl ibiş kuşlarından, çölde oturup her şeyi bilen, kendisi de dünya ile yaşıt yaşlı Sfenks'ten, develerinin yanında kehribar tesbih çeke çeke ağır ağır yürüyen tacirlerden, Ay dağlarının koskoca bir billura tapan abonoz gibi kapkara kralından, bir hurma ağacında uyuyup kendisini yirmi rahibe bal helvasıyla besleten koca yeşil yılandan, büyük bir gölde iri yayvan yapraklarının üstünde yüzüp her zaman kelebeklerle savaşan Yecüc Mecüclerden söz etti. Prens, sevgili küçük kırlangıç, bana çok meraklı şeyler söylüyorsun dedi. Ama en meraklı şey insanların acıları. Düşkünlükten büyük hiçbir giz yok. Kentimin üzerinde uç da küçük kırlangıç bütün gördüklerini bana anlat. Kırlangıç kentin üzerinde uçtu. Yoksullar kapı diplerinde otururlarken zenginlerin güzel evlerinde safa sürdüklerini gördü. Karanlık ara yollara girip kapkara sokaklara kayıtsız kayıtsız bakan aç çocukların kağıt gibi yüzlerini gördü. Bir köprünün kemeri altında iki küçük çocuğun kucak kucağa yatıp birbirlerini ısıtmaya çalıştığını gördü. Çocuklar, aman çok açız dediler. Bekçi, orada yatamazsınız diye bağırdı. Onlar da yağmur altında gözden gittiler. Sonra dönüp gördüklerini prense anlattı. Prens, üstüm saf altınla kaplıdır dedi. Yaprak yaprak söküp yoksullarıma götür. Yaşayanlar hep altının insanı mutlu edeceğini sanırlar.
Kırlangıç, Mutlu Prens perişan bir duruma gelinceye kadar altını yaprak yaprak söktü. Yaprak yaprak yoksullara dağıttı. Çocukların benzine renk geldi ve sokaklarda gülüp oynamaya koyuldular. Artık ekmeğimiz var diye haykırmaya başladılar. Derken kar bastırdı. Arkasından da don. Sokaklar sanki gümüştenmiş gibi parıl parıl parlıyordu. Upuzun buzlar evlerin saçaklarından billur hançerler gibi sarkıyor, herkes kürklerle dolaşıyor, küçük çocuklar da kıpkırmızı başlıklarla buz üstünde kayıyorlardı. Zavallı küçük kırlangıç üşüdükçe üşüdü ama prensi bırakmak istemedi. Onu çok seviyordu. Ekmekçi görmeden fırının dışındaki ekmek ufaklarını topluyor, kanatlarını çırpa çırpa da ısınmaya çalışıyordu. Ama sonunda öleceğini anladı. Ancak bir kez daha prensin omzuna dek uçabilecek gücü kalmıştı. Hafifçe, "Hoşça kal sevgili prens" diyebildi. "Elinizi öpmeme izin verir misiniz?" Prens, "Demek sonunda Mısır'a gidiyorsun küçük kırlangıç. Buna sevindim. Burada uzun süre kaldın. Ama beni dudaklarımdan öpmelisin. Çünkü seni seviyorum" dedi. Kırlangıç, "Gittiğim yer Mısır değil" dedi. "Ben ölümün ocağına gidiyorum. Ölüm de uykunun kardeşi değil mi?" Ve Mutlu Prens'i dudaklarından öpüp ayaklarının dibine ölü olarak düştü. Tam o anda Mutlu Prens'in içinde bir şey kırılmış gibi şaşırtıcı bir çatırtı duyuldu. Kurşundan yüreği tam ortadan ikiye ayrılmıştı. Donun pek sert olduğu kesindi. Ertesi sabah erkenden belediye başkanı belediye meclisi üyeleriyle birlikte aşağıdaki alanda dolaşıyordu. Sütunun önünden geçerken başını kaldırıp yontuya baktı. "Vay, Mutlu Prens'e ne olmuş böyle" dedi. Her zaman belediye başkanının söylediklerine uygun söz söyleyen meclis üyesi de "Sahi ne kılığa girmiş" diye haykırdı. İkisi de bakmak için yontunun altlığına çıktılar. Başkan, kılıcının yakutu düşmüş, gözleri gitmiş, artık altınlığı da kalmamış, dilenciden biraz iyi durumda dedi. Üyeler de ya dilenciden biraz iyi durumda dediler. Başkan, işte ayaklarının dibinde, dibinde de bir kuş ölüsü diye sürdürdü konuşmasını. Doğrusu kuşların burada ölmesine izin verilmeyeceği konusunda bir buyruk çıkarmalıyız. Belediye yazmanı bu düşünceyi hemen kayda geçirdi. Bunun üzerine Mutlu Prens'in yontusunu yıktılar. Üniversitede sanat profesörü artık güzel olmadığına göre yararlı da değildir dedi. Sonra yontuyu fırında erittiler.
Başkan madenle ne yapmak gerektiğine bir karar vermek üzere meclisi topladı. Elbette başka bir yontu yaptırmalıyız dedi. Bu da ancak benim kendi heykelim olabilir. Meclis üyelerinin her biri benim heykelim, benim heykelim diye kavgaya tutuştu. Son işittiğim zaman hala kavga ediyorlardı. Döküm yerindeki işçilerin başı, ne tuhaf şey, bu kurşun yürek bir türlü fırında erimiyor. Bari bir yana atalım dedi ve içinde ölü kuşun da bulunduğu bir toz yığınının üstüne attılar. Tanrı meleklerden birine bana kentteki en iyi iki şeyi bulup getirin dedi. Melek de kurşun yürekle ölü kuşu götürdü. Tanrı doğru seçmişsiniz dedi. Çünkü cennetimin bahçesinde bu küçük kuş sonsuza dek ötecek ve altın ülkemde mutlu prens beni kutsayacak.